Ee, merhaba arkadaşlar. Geçen bahsettiğim gibi size işaret kulesindeki bosslar hakkında bilgiler verecektim. Hemen tek tek bu bilgileri verebiliriz. Ee, geçen videoda dediğim gibi burada mesela istediğiniz gibi bir Hezonja'nız olsun buraya geçemezsiniz dediğimde ne demek istediğimi göstermek istiyorum. on birinci tura girdik hemen. Anras'ta vardır sanırım A O E. Yanlış hatırlamıyorsam vardı. Şimdi buraları hızlıca ilerleyelim. Neye vurduğumuz önemli değil. Zaten düşük bir kattayız. Şimdi buraya geldik. Burada bir durduralım. Burada baktığımız zaman bir düşmana ve iki rastgele düşmana dediği için burada Hezonja kullanamayız. Burada sadece ikinci skillinde tek, e, tek kişiye vurduğu için Hezonja bize burayı asla geçirtmez. Hani belki burayı geçirtir fakat ilerisini geçirtmez. Şimdi bunun nedenini de hemen göstereyim. Şuradan tek bir düşmana vur. Bu da aynı şekilde tek bir düşmana vuruyor. Hezonja ile vurduğumuz zaman boss'un canı yenileniyor. Gördüğünüz gibi yani yan tarafları öldürdüğümüz için sorun olmayabilir. Fakat bu ileriki seviyelerde yan taraflarında gücü fazla olduğu için tek bir hamleyle bunun sürekli canı zaten bu kadar bu kadar götüreceğiniz için, hani düşük can götüreceğiniz için ileride bu çok büyük bir problem oluyor bu can yenilenmesi. Şimdilik o kadar problem yok on birinci kat olduğu için. Şimdi on ikinci kattan devam edelim. Hatta oraları, e, daha güzel bir şekilde buradan devam edebiliriz. on ikinci katın boss'unun özelliği şudur. Hızlıca buraları ilerleyelim. Burada Sinton fokus atarsınız çünkü, e, kışkırtma veriyor. Burada da Catherine fokus atarsınız çünkü karşı saldırı veriyor takımına. Gördüğünüz gibi benim Catherine'de de var. Bu boss'un amacı kalkan vermek. Kendisine kalkan veriyor ve bu kalkanı aşamadığınız sürece kazanmanız zor. Açtıktan sonra üzerine dotlar bırakırsanız kesmeniz daha rahat olur.
Bu boss'taki amaç, bu Greta dediğimiz arkadaşımız e, kalkan vesaire dinlemiyor ve size deli gibi damage'ler çıkartıyor. Boss keza aynı şekilde burada Elsa e, ilk önce Greta'yı indirip ondan sonra Elsa'yı indirip ondan sonra boss'u öldürmenizi e, tavsiye ederim. Burada anlatabileceğimiz çok fazla bir şey yok. Sadece yüksek damage olduğunu bilin. Burada bu boss görünmez oluyor. İlk önce yanları kesip ondan sonra boss'u kesebilirsiniz ya da A O E skill'i olan bir karakter varsa hepsini beraber de kesebilirsiniz. Zaya kesme, e, Ziya kesmenizin nedeni de yüksek damage çıkartır. İlk başta bir yoğunlaşması vardır. Ondan sonra ultisini kullanır. Fazla bir damage çıkartır. Ondan sonra Yoko kesersiniz. Ondan sonra da boss'a fokusunuzu atarsınız. on dördüncü kat bu şekildeydi. on beşinci kat zaten tekrar bahsettiğimiz gibi ee, yine aynı boss'a denk geliyor. Burayı da anlattım. Kendinize iyi bakın.